Merhaba arkadaşlar, TaZe Oyun'a hoş geldiniz. Bugün Counter Strike bir nokta altı çekeceğiz. The Strike, Strike her ne şeyse. İşte ondan sonra bugün ee, mikrofonun başında Baran olacak. Ben oynayacağım, Baran oyn şeye konuşacak. Şimdi ee, oyuna başlıyoruz. Ben şeyi Baran'a bırakıyorum. Sözü. Yani nikah söz değil. Normal mikrofonu Baran'a veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran. İşte Emre'nin dediği gibi bugün ben sunacağım. Şimdi kanalın ortağıyım arkadaşlar. Şu ana kadar hiç video çekmedim. Mount and Blade full çekecektik Emre ile ben benim bilgisayarımda. Ama benim benim bilgisayarım full aynı video programıyla çalışmıyor. Benimkinde çalışmıyor. Emre'ninki demo, Emre'ninkinde çalışıyor. Böyle kötü bir olay. Şimdi işte Emre oynuyor. Arkadaşlar yanlış ad adamı uçurdu, uçurdular ya. İn aşağı. <laughs> Emre adama şey yapma Emre. Bir düşmanı geberttin etrafta gezerek. Evet, heh, dediğim gibi ne diyordum? Counter Strike bir nokta altı biraz um, eski bir oyuna ben eski bir oyun olsa bile güzel bir oyun. Yani hala iyi bir oyun. Aha, jandarmalar kazandı. Parçayı satın almak için. Keleş al Emre, yürü. Arkadaşlar ben büyük ihtimalle çekebilirsem Assassin's Creed üç belki çekerim. Belki iki de çekebilirim. Ama büyük ihtimalle üç veya Brotherhood çekeceğim. O yüzden arkadaşlar kanalımızın abone sayısı beş olduğu için yani fazla biraz abone olsanız daha iyi olur. Ya beş kişiyle neyse. Ya arkadaşlar abone olun. Anamız. Emre ne yapıyor? Yürü yürü. Aha. Emre gizli yerlerde dolaşıyor. Gizemli çocuk Emre. <laughs> Emre pusuya yattı. Emre yürü Emre. Emre atlama. Emre, atlama atlama atlama. Peşmergeler gebertti.
Çevre kanalım.
<laughs> Beyler arkadaşlar oyunu Türkçe'ye çeviren yalnız Ankaralıymış yani. Galiba değil Emre, oyunun başında söylüyor adam. Hotmail D J at hotmail nokta com yani. Oha. <laughs> Adamı takip etmek için boşluk tuşuna bas. Emre, Emre bir rehinelerin yanına gitsene kanka. Amca. Ben bu, ben nedense hep bu amcayı öldürürdüm. Jandarma olsam bile yani. Otistik yapacağım. Yalnız Emre iki silah aldı gidiyor yani. Arkadaşlar ıı, böyle sık sık benle Emre video çekemeyebiliriz. Belki ben tek çekerim, belki o tek çeker. Emre yani çok ölüyorsun. Ölü, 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 ölü. Takip et sadece, sadece tepeden görünüş. Çok <laughs> başka kimse. Oo, teke tek şu an. Koş. Koş, bizim adam bence yener. Peşmergeler bir. Çıks. <laughs> Ayşe Fatma Emine. Ayşe Fatma Hayriye. <laughs> Adamı öldüremediler kanka. Şerefsiz. Oho. Bizim adam öldü ve yenildik. Çıks. Çıks. Oho, ağzına sıçtı. Çıks. Arkadaşlar az önce bir şey duymadınız. Ayşe Fatma Hayriye. Emre, ha sen şu jandarma oldun değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ha bizim arkadaş. Yukarı çıksana.
Dur, dur, dur. Ha, çıkacağım.
E arkadaşlar yani öyle bir durum. Siftah yaptı Emre.
Arkadaşlar büyük ihtimalle G T A San Andreas'ta çekeceğiz. Evet çekeceğiz Emre. Dedim gitti. Taş merkez aklıma. Ayşe Fatma Hayriye. Artist Jale. <laughs> Artist Jale Emre. Emre. Emre önce ne yap biliyor musun? Git ve şeyleri öldür. Emre sis bombası al. Niye sis bombası atıyor? Oba bıçak aldı Emre abi. Hayriye. Ayşe Fatma Hayriye. Hile yapalım mı Emre? Hile yapalım mı arkadaşlar yani? Ya bence yapmayalım. Hile kötüdür. Yani. Ha arkadaşlar ne diyordum? Unuttum. <laughs> Emre çok acemi misin sen oğlum? Arkadaşlar videoyu ka- burada kapatıyoruz. Ya, iyi günler. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Esen kalın.